Merhaba değerli dostlar. Bugün öğlen saatlerinde Ankara Adliyesi'ndeki kaynaklarımdan çok önemli bir bilgi geldi. Bunu sosyal medyadan ilk etapta paylaştım. Hatırlarsınız, Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nde bir emniyet personelinin Cevheri Güven'e bilgi ve belge sızdırıldığı ortaya çıkmış ve bu şahıs gözaltına alınmış, tutuklanmıştı. Hatta şahsın ilk gözaltı sonrasındaki verdiği ifadeyle adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı ama savcılığın, Cumhuriyet Başsavcılığının yaptığı itirazla tekrar tutuklanmıştı. Kimdi bu kişi? Serkan Dinçer. Serkan Dinçer'in sosyal medyada açtığı birçok hesapla ve mail üzerinden firari FETÖ'cü gazeteci Cevheri Güven'e bilgi belge sızdırıldığı iddia edilmişti. Yapılan araştırmalarda, tahkikatlarda, dijital materyal incelemelerinde ve iletişim tespitlerinde bu iddia somut verilerle netleştirilmişti. Yine hatırlarsınız, Ankara İl Emniyet Müdürlüğü iki önemli operasyonun merkezinde ama birçok hukuksuzluk tartışmasında odağında yer almıştı. Bunlardan birisi Ayhan Bora Kaplan dosyası, bir diğeri de Sinan Ateş cinayet dosyası. Şimdi Serkan Dinçer'le bu iki dosyanın ne bağlantısı var diyebilirsiniz. Ben bir bağlantı kurmuyorum. Doğrudan yargı, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı ve ilgili soruşturma savcısı bu bağlantıyı kuruyor. Nasıl kuruyor? Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde İl Emniyet Müdürü Yardımcısı olarak görev yapan Murat Çelik, yine Ankara Emniyet Müdürlüğü Organize Şube personellerinden kimileri, müdür yardımcısı ve müdür dahil olmak üzere birçok ismin, mesela Ayhan Bora Kaplan soruşturma sürecinde bir takım hukuksuz iş ve işlemlere imza attığı iddia ediliyor. Diğer taraftan zaten Sinan Ateş'in ölümüne sebep olan ve ofisinin bulunduğu bina önündeki çatışmada, evet ben bunu çatışma olarak değerlendiriyorum. Çünkü kamera kayıtlarına yansıyan net görüntü ortada bir çatışmanın olduğu, evet ilk saldıran kendisi olmasa da bir çatışmanın yaşandığı. Bu çatışma sonrasında soruşturma sürecinde hem adli kollukta hem de soruşturma savcılığında bir takım hukuksuz iş ve işlemlerin olduğu iddialar ortaya atılmıştı. Tabii bunları, yani bu hukuksuzlukları bir örgütsel faaliyet içerisinde mi, bir amaca matuf olarak mı yapmışlar, yoksa kişisel bir hesaplaşma sahikiyle mi yapmışlar? Bu bir türlü netleşmemişti. Herkes bu yönde kendi fikrini ortaya koymuştu ama yargı süreci devam ettiği için de net bir Sonuca ulaşmak mümkün olmamıştı. Şimdi sözünü ettiğim her iki dosyada da rol alan Ankara İl Emniyet Müdürlüğü Organize Şube'de görevli müdür ve amirlerle Ankara İl Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Çelik'in içinde yer aldığı ekiple ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yine firari FETÖ'cü Cevheri Güven'e bilgi ve belge sızdırdıkları iddiasıyla örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüte yardım suçlamasından bir soruşturma yürütmüştü. Bu soruşturma kapsamında da kişilerin ifadeleri alınmıştı. İşte gün içerisinde gelen, öğlen saatlerinde gelen bilgi bu soruşturmanın tamamlandığı, iddianamenin mahkemeye teslim edildiği ve söz konusu iddianamenin tutuklu sanıkların da yer aldığı, Serkan Dinçer tutuklu orada çünkü, yer aldığı iddianamenin Ankara 17. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildiği bilgisiydi. Bu çok önemli bir gelişme aslında. Yani işin açına bakarsanız ülkedeki bütün gündemin bir tarafa atılıp üzerinde konuşulması, tartışılması gereken asıl gündem buydu. Ya düşünün, Ankara, yani Türkiye'nin başkenti, Cumhuriyet'in başkenti İl Emniyet Müdürlüğü'nde organize şube, yani belki de emniyet teşkilatı içerisindeki narkotikle birlikte en önemli şubelerden birisi. Organize şubede hem organize şubeden sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı, hem organize şube müdürü, hem organize şube müdür yardımcısı, hem organize şube amiri, hem organize şube komiserleri, hem organize şubenin memurları böyle bir dosyada. Yani firari Fethullahçı Cevheri Güven'e bilgi ve belge sızdırıldığı iddiasıyla açılan bir soruşturmada şüpheliler. Ve bunlarla ilgili hazırlanan iddianame mahkeme tarafından kabul edilmiş. Yani biz Türkiye bunu konuşmayacaksa, gündemin birinci maddesi bu olmayacaksa ne olacak? 15 Temmuz'un üzerinden kaç yıl geçmiş? Yani evet, bunlar şu an için iddia, şu an için bir yargılama safhası yaşanacak, eyvallah. Ama mesela dosyadaki sanıklardan Serkan Dinçer'in Cevheri Güven'le ona bilgi ve belge sızdırdığı dijital ağ, yani sosyal ağ, iletişim ağı net olarak tespit edilmiş. Dosyanın içerisinde onunla ilgili geçmişte yürütülen soruşturma dosyası içerisinde bunlar zaten var. Bu doğrultuda tutuklanmış. Şimdi siz tabii ki iddianame mahkeme tarafından kabul edildi ama iddianamenin detaylarına ulaştığımızda bu bağlantının nasıl kurgulandığını hepimiz göreceğiz. Fakat başka bir şey var. Yani fikri takibin ne kadar önemli olduğunu anlamanız açısından söylüyorum. <clears throat> Şimdi burada konu Cevheri Güven'e nasıl bağlanıyor ya da bu müdürler Cevheri Güven'le nasıl ilişkilendiriliyor? Serkan Dinçer üzerinden ilişkilendiriliyor. Oradan yola çıkacak olursak, ama öbür taraftan başka bir şey var. Yani bunlara yöneltilen suçlama, mesela Ayhan Bora Kaplan'ın ifadesinin daha savcılığa bile belki intikal etmeden Cevheri Güven'e nasıl ulaştı? Cevheri Güven'in bunu nasıl yayınladı? Şimdi bakıyoruz orada Ayhan Bora Kaplan'ın ifadesini alan memur savcılıkta ifade vermiş. Yani muhtemelen bu iddianamenin içerisinde de vardır o. Savcılık ifadesinde memur aynen şunu söylüyor. Diyor ki ben Ayhan Bora Kaplan'ın ifadesini aldıktan sonra imzalar atılmadan Şevket Müdürüm vasıtasıyla Murat Müdürümün ifadeyi istediğini söyledi diyor. Yani düşünün, o dönem Murat Çelik organizeden sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı ama o ifadeye bakma yetkisi yok. İfadeler imzalandıktan sonra belki işte adliyeye intikal ettikten sonra, savcı intikal ettikten sonra belki görebilir. Ama yetkili değil. Yani usulde de böyle bir şey yok. Tıpkı operasyona katılma yetkisi olmadığı halde katıldığı gibi. Bu ifadeyi o da alıyor. Şüphe buradan başlıyor muhtemelen. Yani siz daha imza altına bile alınmamış ifadeleri ifadeye alan memurdan neden istersiniz? Memurun vermesi evet suç. O talimata uyması, hukuksuz talimata itaat etme noktasında da suç. Öbür taraftan ifadeye katılan Organize Şube Müdür Yardımcısı Müdür Yardımcısı Şevket Demircan. Şevket Demircan'ın ifadede imzası bile yok. Peki neden katıldın o zaman oradaki ifadeye? Yani dönüyorsunuz, bir bütün olarak baktığınız zaman işte bir önceki soruşturmada bu Ayhan Bora Kaplan dosyasının 2 numaralı sanığı olduğu halde gizli tanık yapılan ve kendi yayınladığı YouTube videolarında zorla gizli tanık yapıldığını iddia eden ve bunun yurt dışına firar etmesiyle ilgili yürütülen soruşturma ve davada alınan ifadelerde Organize Şube Müdürü'nün, yani o dönem Organize Şube Müdürü olan Kerem Gökay Öner'in adeta bypass edildiği, birçok iş ve işlemden haberdar bile edilmediği, mesela bu ifadelerin alındığı dönemde Kerem Gökay Öner'in bypass edilerek onun yetkisinin Murat Çelik tarafından gasp edildiği ortaya çıkmıştı diğer davada. O davada devam ediyor. Şimdi bir insan yetkisini aşarak bir dosyanın içerisine neden bu kadar girer?
Ve bu kadar girdikten sonra, bakın asıl önemli olan şey burası. Bir dosyanın içerisine bu kadar girdikten sonra bu dosyadaki bilgi ve belgelerin Cevheri Güven'e sızdırılması ve onun üzerinden manipülasyon yapılarak kamuoyunun farklı kanallara angaje edilmeye çalışılması, bu kadar ısrarla bu işin içerisine girmeye çalışan müdürden bağımsız düşünülebilir mi? Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Geçmişte kendisi 15 Temmuz'dan hemen sonra adeta kızağa çekilmiş, bomba imha şubesine verilmiş. 8 sene boyunca işte o organizenin başına, çünkü o dönem kendisi de organize şubede müdür yardımcısı ama oraya aktarılıyor. 8 yıl siz o şubenin başına geçmek için hayal kuracaksınız, mücadele vereceksiniz. 8 yılın sonunda geleceksiniz, o şubenin başına geçeceksiniz. Yetmeyecek, o şubeden sorumlu İl Emniyet Müdürü Yardımcısı olacaksınız. Ama göreve geldikten sonra bütün yetki ve selahiyetinizi bir takım intikam sahikiyle birilerine yönelik devletin, kamunun, kolluğun gücünü birilerine yönelik bastırma, yok etme, hatta imha etme için kullanacaksınız. Tabii ki bu kadar hata, bu kadar kusur, bu kadar suç soruşturmalarda tabii ki ister istemez ortaya çıkar. Şimdi Serkan Dinçer'in bütün iletişim tespitleri yapılmış. Farklı bir soruşturmada da bununla ilgili çalışma yapılmış zaten. Mesela 2018'de bu Serkan Dinçer Trabzon Emniyet Müdürlüğü emrinde çalışırken İstihbarat Daire Başkanlığı'na iftira atmış adam. Yani video yayınlamış, iftira atmış. Bununla ilgili bir soruşturma yapılmış. Görevden el çektirilmesi istenmiş. Dosya Terörle Mücadele Şubesi'ne verilmiş. Ama bu arkadaş göreve geri devam etmiş. Bakın yani sonra Trabzon'dan Ankara'ya getirilmiş. Nasıl? Ankara İl Emniyet Müdürü Engin Dinç, eski Trabzon İl Emniyet Müdürü olan Engin Dinç geldikten sonra bu sefer Ankara'ya getirilmiş, bu göreve verilmiş. Şimdi burada elbette ki dosyanın içerisinde dediğim gibi iddianamede ne var, iddianame eklerindeki bilgi ve belgelerde neler var, onlar ilerideki süreçlerde, önümüzdeki günlerde ulaştıkça sizlerle paylaşacağım tabii ki. Ama burada üzerinde durulması gereken en önemli şey Serkan Dinçer'in ve Serkan Dinçer'le birlikte hareket etmekle suçlanan, Cevheri Güven'e bilgi belge sızdırmakla suçlanan, işte Ankara İl Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Çelik, Organize Şube Müdür Yardımcısı Şevket Demircan ve bu ekibin, bu tayfanın başka ne tür dosyalarda, ne tür bilgi ve belgelerin dışarı sızmasına sebep olduğunu da sorgulamak gerekiyor. Mesela en kritik isim Köstebek, yani Cevheri Güven'in köstebeği tırnak içerisinde diye kabul edilen Serkan Dinçer'in iletişim tespit tutanaklarında, mail yazışmalarında, sosyal medya hesaplarında, o hesaplar üzerinden kurduğu bağlantılarda Mesela Sinan Ateş cinayetiyle ilgili Sinan Ateş cinayeti üzerinden Ülkücülerin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin hedef gösterilmesini sağlayacak ne tür manipülatif, nereye bağlasanız oraya uyabilecek bilgi ve belge sızdırdığı araştırılmadı mı? Ya da bu araştırılacak mı? Bunun üzerine gidilecek mi? Veyahut dönüyorum, aynı ekip o dosya sürecinde de görev almış. Bakıyorsunuz Sinan Ateş dosyasının olayın olmasından hemen sonra sosyal medyada bazı hesaplar bir saat sonra bile henüz daha belki soruşturmada görevlendirilen savcının bile bilgisi olmayan iddiaları, bakın iddiaları ve isimleri, cinayetle bağlantılı isimleri ortaya atıyor. Dönüyorsunuz cinayet sırasında cinayet mahallinde, yani çatışmanın yaşandığı yerde kullanılan silahlar olaydan 6,5 saat sonra emniyete teslim ediliyor. Bu silahlar üzerinde bir parmak izi incelemesi, bu silahları kullanan şahıslar ve mefta üzerinde bir swap incelemesi yapılıp yapılmadığı belli değil. Bölgedeki kamera kayıtları yeterli derecede incelenmemiş. Bazı kameraların görüntüleri bile alınmamış, oraya bile inilmemiş. Yani bir çatışma yaşanmış. Bu çatışmada maktulün ölümüne sebep olan mermilerin, yani olay yerinde bulunan mermilerden kastım, mermilerin tetikçi diye tabir edilen kişinin silahından çıkan mermi markasıyla örtüşmediği ortaya çıkmış. Yani soruşturma sürecinde bunlar doğru bir şekilde sorgulanmadığı ve araştırılmadığı için cinayetten, olaydan 2 sene sonra ancak bizlerin gazetecilik faaliyetleri çerçevesinde ulaşabildiğimiz bilgilerle ortaya çıkardığımız bilgiler olmuş bunlar. Ve o dönemde de yine işte Cevheri'ye bilgi sızdırmakla suçlanan haklarındaki iddianame 17 Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilen şahıslar organizenin başında, organizenin içinde. Yani demem o ki bakın bu dosya yani hem Ayhan Bora Kaplan dosyasının gizli tanığı Serdar Sertçelik'in yurt dışına kaçışında ihmalleri olduğu gerekçesiyle yargılandıkları dosyanın hem de Cevheri Güven'e bilgi ve belge sızdırmakla suçlandıkları dosyanın içeriği, iletişim tespit tutanakları, dijital materyallerin inceleme sonuçları ve bunlarla ilgili HTS raporları, sosyal medya ve dijital medya hesaplarında kimlerle bağlantılı oldukları, inanın belki de Türkiye'nin 15 Temmuz'dan sonra FETÖ'nün nasıl bir hareket kabiliyeti elde ettiği, nasıl operasyonlara, karanlık operasyonlara imza attığı, 15 Temmuz'dan sonra FETÖ ile mücadele ve Türkiye'ye yönelik saldırılara karşı dimdik duran ittifakın parçalanması için nasıl bir kumpas süreci işletildiği noktasında ulaşılacak bilgi ve belgeler o dosyalardadır. Yani demem o ki bugün Türkiye'de herkesin öğlenden sonra iddianamenin kabul edildiği haberi bana ulaştığına göre bütün medyaya da ulaştı zaten bu. Kabul edildiği bilgisinden sonra bizim Türkiye'nin, Türkiye gündeminin olması gereken şey bu dosyaydı. Bu dosyanın içeriğiydi. Ama biz çok daha başka şeyler konuşmayı tercih ediyoruz. Şu anlık bilgiler, şu an için adliye kaynaklarından bana ulaşan bilgiler iddianamenin içinin dolu olduğu, iddianamede yer alan bilgi ve belgelerin ele geçirilen dijital materyaller, şifreleri kırılan dijital medya ve sosyal medya hesaplarındaki bağlantılar, irtibatlar ve yazışmalar, yine şüphelilerden bazılarının kendilerinin verdiği şifrelerle girilmiş olan mail, e-mail yazışmalarında nasıl bir çarkın, nasıl bir ağın kurulduğu, her şeyin iddianamede yer aldığı yönünde. İddianame ile ilgili ulaştığım bütün detayları muhakkak sizlerle böyle periyodik olarak paylaşmaya devam edeceğim. Ama buradan hem AK Parti hem Milliyetçi Hareket Partisi, yani Cumhur İttifakı bloğunda yer alan hukukçulara bir çağrıda bulunacağım. Arkadaşlar, bu iki dosyanın nasıl bir kumpasın yapı taşlarıyla döşendiğini zaten benim söylememe gerek yok. Sizlerin bazılarıyla sohbetlerimizde bizzat sizler kullandınız. Şimdi bakın, şimdi o kumpasların belki de okyanus ötesi bağlantılarına kadar, sınır dışındaki bağlantılarına kadar tamamını bugün iddianamesi kabul edilen emniyet müdürleriyle ilgili, emniyet mensuplarıyla ilgili Cevheri Güven'e bilgi ve belge sızdırma iddiasıyla başlatılıp iddianamesi kabul edilen soruşturma dosyasının içerisinde belki de bunlara ulaşabileceksiniz. Ya bunu da biz yapmayalım. Gerekli titizliği göstereceğinizi düşünüyorum. Yine kimse umursamayabilir. Yine kimse umursamazsa tabii ki onları değilse ama kamuoyunu bilgilendirme görevi yine bize düşüyor. Ama tekrar altını çiziyorum. Bugün Türkiye'nin birinci gündem maddesi olması gereken şey firari bir Fethullahçı teröriste bilgi ve belge sızdırdığı iddiasıyla emniyet üst düzey personelleriyle ilgili tamamlanan soruşturmanın kabul edilen iddianamesi, iddianamenin ek delil klasörleridir arkadaşlar. Yani burada hiçbir şeyden kaçınmamak lazım. Burada bütün detayları Mesela suç konusu olmayan yazışmalar bu dosyanın suç konusu olmayabilir ama başka suçların içerdiği yazışmalar dosyanın içerisinde varsa bunlar da çıkarılmalı. Gerekirse bu dosyaya, bu davaya müdahil olunmalı. Ama bu çark, yani bir artık iç hesaplaşma mı dersiniz, artık egemenlik savaşı mı dersiniz, adına ne derseniz deyin. Ben bir ad koymaya utanıyorum. Çünkü devlet içerisinde, devletin kolluğu içerisinde yargı ve kolluk arasındaki bir organizasyonla yürütülen bir güç savaşında firari Fethullahçıların, Fethullahçı terör örgütü mensuplarına bilgi ve belge sızdırılması ve onların bu operasyonun aparatı olarak kullanılması kabul edilebilir bir şey değil. Bunun hesabı muhakkak sorulmalı ama bu dosyanın içerisinde de hiçbir şey gizli kalmamalı, hiçbir şey saklı kalmamalı, hiçbir yönde eksik bırakılmamalı. Onun için de diyorum bu kamuoyunun oluşması için herkes üzerinde düşeni yapmalı. Ben bu dosyayı sonuna kadar takip edeceğim, davayı da takip edeceğim. İddianamenin detayları ortaya çıktıkça, iddianamenin ek delil klasörlerinde nelerin olduğuna dair ipuçlarına ulaştıkça devamının da araştırmasından geri durmayacağım. Şimdilik konuyu burada kesip en kısa sürede bu konunun detaylarıyla ilgili sizlerle tekrar birlikte olmaya söz vermek istiyorum ve hepinize sağlıklı ve huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.